Kanka babamın yaptığı zaman makinesiyle geçmişe gideceğim.
Var ya çok kurnazsın. Dolar yükseldi diye dolar alacaksın değil mi geçmişe gidip?
Yok kanka saçmalama ya, ne doları?
O zaman geçmişe gidip sayısal loto oynayacaksın değil mi? Seni kurnaz, zengin olacaksın.
Hayır kanka saçmalama, sayısal loto da oynamayacağım. Ama yapacağım şey sayesinde ülkedeki tüm insanlar sayısaldan para çıkmışçasına inanılmaz bir refah seviyesine ulaşacak.
Türkiye'deki tüm insanların hayatını etkileyebilecek ne yapabilirsin ki?
Kanka geçmişe gideceğim ve de Atatürk'ün daha uzun yaşaması için tüm kötü alışkanlıklardan vazgeçmesini isteyeceğim.
Yani sen şimdi Atatürk daha uzun yaşasaydı Türkiye daha farklı yerlerde mi olur diyorsun?
Aynen öyle diyorum kanka.
Peki ne diyeceksin? Gelecekten geliyorum mu diyeceksin? Oğlum buna kimse inanmaz. Bak oralarda seni tımarhaneye falan atarlar.
Kanka ne pahasına olursa olsun bunu deneyeceğim. Evet artık zamanda yolculuk başlasın. Allah'ım lütfen yüzümü kara çıkartma. Yar ve yardımcım ol Allah'ım. Ana nereye geldim lan ben? Bizim okul lan burası. Sınıf laboratuvara dönmüş, bu ne böyle?
Kanka neredesin sen? Seni arayıp duruyorum. Sabah uçan arabanın lansmanına da gelmedin.
Uçan araba mı? Ne uçan arabası?
Uçan araba mı? Ne uçan arabası? Ya oğlum iyi misin sen ya? Dünyada ilk Türkiye'nin ürettiği uçan araba var ya, o işte. Bugün tanıtım vardı. Bütün okulu götürdüler. Sen yoktun. Neredeydin?
Türkiye uçan araba mı üretti? Yok artık.
Ya kanka ne oldu sana gene ya?
Kanka kısaca anlatayım ama inanmamazlık yapıp lütfen beni yorma, tamam mı? Çünkü bir haftadır çok yoruldum. Kanka ben zaman makinesiyle geçmişe gittim. Atatürk normalde 1938 yılında ölüyordu. Atatürk'ü kendine iyi bakması, vatanı ve milleti için uzun yaşaması konusunda ikna ettim.
Kanka başarmışsın. 1958 yılında öldü Atatürk.
Yani benim bulunduğum zamandan 20 yıl daha fazla yaşamış. Acaba Türkiye'de neler değişti ki çok merak ediyorum.
Hadi kanka gidelim, bunları yolda konuşuruz. Gemi kalkacak.
Gemi mi? Nereye gideceğiz gemiyle?
Kanka Anıtkabir gezisi var, oraya gideceğiz.
Oha, Atatürk Ankara'yı denizle mi getirdi?
Kanka saçmalama, ne denizi ne Ankara'sı ya. Mars'a gideceğiz uzay gemisiyle. Anıtkabir Mars'ta.
Biz Türkler Mars'a gittik, bir de oraya Anıtkabir mi yaptık?
Kanka Anıtkabir ne ki? Oraya koloni kurduk, 40 yıldır orada yaşayan Türkler var.
Kanka Mars'a gitmek 6 ay sürer, biz nasıl gideceğiz oraya?
Kanka ne 6 ayı ya? CERN laboratuvarlarında yapılan çalışmalar sonucunda uzayda boyutlar arası geçişi buldular. Mars'a gitmek bir saatimizi almaz.
Bu İsviçre'deki CERN laboratuvarlarından mı buldular?
Ne İsviçre'si oğlum ya? CERN laboratuvarları Türkiye'de buldular onu. İsviçre, Norveç, Finlandiya bilimin B'sinden anlamaz. Ülkelerindeki göçmenlerle uğraşmaktan adamlar kafalarını kaldıramıyor. Ayrıca bu üç ülke üretmiyor, devamlı tüketiyor. Ayrıca çok tembel milletler. O yüzden de inanılmaz dış borçları var. Neredeyse ülkeleri iflas edecek. Bu Üç ülkede enflasyon şu anda %300, sefalet içinde yaşıyorlar. Bir Türk lirası 20 İsviçre frangı. Ekonomileri o kadar kötü, paraları bu kadar değersiz işte.
E peki şey diyorlar mı hala? TÜRKİYE bizi kıskanıyor diyorlar mı?
Aynen kanka, nereden bildin ya? O kadar sefalet içinde yaşamalarına rağmen hala diyorlar ki TÜRKİYE bizi kıskanıyor.
Atatürk'ün 20 yıl yaşaması nelere kadir olmuş Allah'ım. Hadi kanka gidelim, yolda konuşuruz bunları.